Sabah uyanır uyanmaz mutfağa geldim. Bugün evde genel temizlik var. Sonrasında da ocakla fırını sileceğim. Fırının içindekileri boşaltıyorum. Domol'un temizleyici bir köpüğü var. Genelde bununla fırınımı siliyorum. Spreyden fırının her yerini iyice sıkıyorum ve bir saat kadar bekleteceğim. Beklettiğimde kirler çok güzel yumuşuyor ve silerken beni hiçbir şekilde yormuyor. O beklerken ben evdeki diğer bütün işlerimi hallettikten sonra son olarak mutfağa geldim. Eldivenlerimi giydim ve temizliğe başlıyorum. Daha rahat silebilmek için fırını biraz ısıtıyorum. Bulaşık süngeriyle de hafifçe üstünden geçmem yetiyor. Kirler zaten yumuşamıştı. Sıcaklığın etkisiyle de beni hiç yormadı. Temiz ıslak bir bezle iyice duruluyorum. Ve fırınımın son hali de böyle tertemiz oldu. Ocak kısmına geçiyorum. Bugün temizlik yapacağım için akşamdan silmemiştim. Biraz sıvı, biraz da katı cif döküp iyice ovalıyorum. Her yemek yaptıktan sonra ocağımı sildiğim için genelde çok fazla kirli olmuyor. Demirlerini de haftada bir kez mutlaka makineye koyuyorum. Temiz oldukları için bugün sadece bir üstünden geçeceğim. Önce duvarları siliyorum.